Evet, ilginç biraz. Burası ben geldiğim zaman bahçeydi burası. Çok pislikti. Şu giriş çok yüksekti. Merdiven koyup temizliyordum. Evet, bizim de tuhafımıza gitti ama gelen bakıyor, geçen bakıyor, ne bileyim. İlginç. Doğalgaz faturası doğru, çok yüksek geliyor. Isınmıyor yani.
Ha, yani bu rüzgardan dolayı buradan doğalgaz.
Hani rüzgardan dolayı arkadaş hatta bak köpük yaptı altını ısınsın diye, yine ısınmıyor aynı. Aynı şekilde boşluk.
Yani buraya müteahhit bunu yaparken e, nasıl
Vallahi ne düşündü ne etti onu da bilmiyorum. Gelen bakıyor böyle bir eğiliyor, geçen bakıyor. <laughs> Soruyorlar da hatta ama.
Abi eskiden bura evdi işte, yıkıldı. Merdiven yapıldı işte. Bura bir acayip, bilemiyorum ki abi, acayip işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.